Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben sizi Göster Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Zero kaldığımız yerden biliyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi başka bir hesaptayız. 22 KDB var. Hemen atacağız bunları. Hesaptaki neredeyse bütün kanserler var bu arada. Hani bütün kanserler var yani. Bildiğin Genzo, Hyuga, Misaki falan. Hepsi var. Evet, onlar var dedim ben de bir de daha da üstüne koyup daha da koyacağım yani. Kendimi anlatamadım ama koyacağım. Evet. Hem kanal boş kalmasın hem de biraz geri dönmek amacıyla bir şey yapalım dedim. Evet. Zaten 2000 abonede hesap çekilişi olacak. Senin ben ananı avradını sikeyim. Evet, ne diyorduk? 2000 abonede hesap çekilişi olacak. Evet. Hesapları dağıtacağız yani. Atalım biz bakalım. Oğlum eskiden harbi ne güzel lan. Eğleniyorduk bu oyunu oynarken. Eğleniyorduk harbi lan. Şimdi bak soru maçlar falan geliyor. Allah'ın Japonu. Eskiden ciddi ciddi eğleniyorduk ama. Ve eskiden güzeldi baya. O zorluğu falan, transfer atma zorluğu, attıktan sonraki hissiyat falan güzeldi. Şimdiye nazaran yani. Şimdi kolay yani benim için. Şimdi transfer atmak kolay. Giriyorum random bir hesaba, atıyorum yani. Ama vermesi de sıkıntı şimdi. Dediğim dakikasında vermesi peki. Aoi Shingo. Oreva Aoi Shingo. Ya ver bir zahmet be ya. Bir tane daha vereceksin sen. Dufemi ananı. Ya bence şu yeni UR'ler falan geliyor ya, onların havuzları bence sınırlanmalı ya. Bu ne ama, ben Pascal istemiyorum mesela, ben bu UR transferinden Pascal istemiyorum. Sınırlandırılsın ya, bu ne? Harbi UR transferlerden middle school almaktan ben bıktım ha. Ya bu Pascal'da MS olarak geçiyor ya, o yüzden diyorum. Middle school olarak geçiyor bu da. Küçük yani, middle. Bunu almaktan da bıktım mesela ben. Bunu almaktan da bıktım. Ne farkı var ki? İstemiyorum aga görmek ya. Şimdi DB'ler gitti lan amına. İyi, en azından bir banner aldık. Ama bir gentle'ımız yok mu be hoca?
Bir gentle hoca. Ya ama sen böyle yaparsan ebene atlarım senin ya. Ve bunu da dupe veriyor. Ebene koyayım. Pascal diye diye Pascal'la ikinci Margus oldu amına koyayım, peşimi bırakmıyor. Number 2 2 3 yak işte bir şeyler. Aoi'nin dupesini de vermezsin be ya. Aoi'nin dupesini de vermezsin be. Amına koyayım, bir an yine Aoi'nin dupesi geldi sandım. Dupe. Değil Allah'tan. Morizaki bir sikime yaramaz mesela. Harbi diyorum bir sikime yaramaz. Aoi'nin de dupesini vermesi sanki daşak geçer gibi oldu biraz. Hadi hocam. Orada yakma işte. Oradan zaten garanti geleceğini ben de biliyorum yani. Oradan geleceğini ben de biliyorum. Başka yerlerden yaksan bize ya. Bir de dupe vereceksin oradan. Değil mi? La bu ne galvam aşkıymış. Bir galvam, bir Pascal, bir Margus, bir salın lan beni. Harbi ciddiyim, bir salın. Bu neymiş arkadaş? Margus'uydu, Pascal'ıydı, Galvam'ıydı, bir bırakın peşimi. Bütün kanserler bulunuyor galiba, değil mi? Düşürücüler olanlar yani. 3K. Hadi son bir step de sallayalım. Olmadı başka hesaba geçeriz. Ana hesaba geçerim. Bir iki maç atarız falan. Bak yine oradan yaktı. Buyur bir de buradan. Hadi lan totem yaptım. Ananı. Hayret. Hay ana. İsmi geçince direkt geliyor ya. Margus işte. İsmi geçti mi direkt geldi bana hemen. Dupe verme. Ananı sikeyim. Soru maçı ikinci defa alıyorum. İşte bu yüzden diyorum sınırlandırılmalı şu şey oyuncu havuzu, transfer havuzu. Ya sadece en son gelenlerden ver ya da hiç verme. Millet buraya Ure, Zino, SR Aoi, SR Gentle almak için geliyor. Ben ne yapayım senin galvamını şeyini amına koyayım. Kazuki Sorimachi'ni.
Evet, gel gelelim bizim hesaba. Şöyle bir şey yapmışım lan. Bunu niye yapmışım? 559 olarak şöylesini de yapmışız. 100K'lık bir Levin. Şunu kasmamışım. Kasınca bir şey yaparız bence. 559 ama şöyle bir şey de var şimdi yani. Öylesi bence daha mantıklı. Da bir dakika lan, şu Roberto'nun yerine ağır bir şey almak istiyorum ben. NATO alacağım. NATO vardı hatta, hangisindeydi lan? Hatta getir şuraya, supportları da ekleyelim hacım. Neredesin Roberto? Şu supportları da kasmak lazım ha. Bayağıdır oynamıyorum falan diye. Roberto mesela 180'di burada. 180K bildiğin. Bunun all stat up diyor. Şöyle bir esarlardan da bakalım hocam. Şunlardan bir şeyden de bir şey bakalım, bakarız yani sonra kasarız falan filan. İcabına bakılır. 120K'dan atıyor işte. Hatta şuraya koysam ne değişecek? 120K yine de. Neyse şunu şöyle yapayım. 340 he? O zaman şununla şunun yerini bir değiştireyim. Bunda çalım var çünkü. Çok büyük fark etti çünkü yani, değil mi? 423K Misaki. Güzel hesaplar, fena değil. Güzel, seviyorum ben bu hesabı. Nereye basacaktık orayı unuttum. Bakayım ödül falan var mı? Hiç fiskim yok. Bak yine Roberto duruyor orada. Dırırıt.
Tamamdır. Defansa dursun amına koyayım. Bakalım rakip kim gelecek diyeceğim. Bayağı düşmüşüz he. Tekrardan yükselmek lazım diyeceğim de rakipler çok fena ya. 2 milyonu geçtikten sonra rakipler bayağı ciddileşti. Evet hocam, hemen direkt Hyuga ile bir patlatmayla başlayalım. Ya siktir. Şu Vakaşlar bayağı tehlike oldu da niye düşük attı lan Vakaş? Allah Allah. Vakaş düşük attı lan. Bendeki bilmiyorum, belki bendeki de düşük atar. Şimdi hiçbir şey söyleyemem çünkü buranın lig maçı hiç belli olmuyor. Zero'nun ligi. 11 milyon. Bir bakıyorsun 300 milyon atıyor, bir bakıyorsun 3 milyon atıyor. Hayda, alır bunlar. Alır. Alır. Alırsın tabii canım. Kendi da Misaki vurdu he. Flash Rage mı? Yo, direkt senkronize. Ya şu şut da zamanında neydi be? Hayda. Kontrolcü Matsu varmış. Aman diyeyim hocam, dikkat. Dikkat. Sakın ha. De ekskluzivle de attık lan. Ekskluzif miydi? Neydi lan? Evvel amına koyayım söylemedim. Anladın sen yani. Golden Doom mu ne? Oo, bu bende de var hocam. Flash Rush mı? Ne oluyor lan? He. Şeydeki şu. Oha lan, UR uygası yokmuş. Ben UR <laughs> sandım bunu lan. Niye böyle bir şey yaptım? UR sandım.
Goku da. Hadi hocam. Bakalım beşli komboda neler yapacağız. 2. Ya şu son pası atan solo olması çok iyi olacaktı da. Oldu öyle bir şeyler. Alırsın canım. Aldım bak, sen aldın şu an. 31 milyon. 31K diyecektim lan. 31 milyon 31 gücü. Dırırı dırı dı dı. Oha kaptırdık topu. NATO ile bir vuralım lan hadi. Ulan NATO eskiden neydi? İlk geldiğini hatırlıyorum senin ben ya. Bildiğin oyunun efendisiydin. Vurdu mu yoksa kontrollayabildi mi? Ay götüne koyayım seni. <laughs> Ama eskiden NATO neydin be sen? Oyunun efendisi, oyunun başçısı. Oyunu icat eden adam gibi bir şeydin. Adam bir geldi Santana falan yakıyorlar yani ortalığı. Ortalığın içinden geçiyorlardı da sonradan tabii Jort maviler bir geldi, Japonlar bam bam bam. Şimdi kırmızı non Japonlar bam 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 yapmaya geliyor. Harbi la bir dakika. Zero'nun planı ne bilmiyorum he valla. Bir şey diyeceğim, Zero çılgın bir şeyler yapmaya çalışıyor. Zino kırmızı değil mi? Zino kırmızıydı aynen. Gentle ne? Gentle da kırmızı bence. Nesin lan sen Gentle? Gentle kırmızı mıydı la?
Aynen hocam, ilk başta bak. İlk başta mavi Japon kurdurdu millete. Şimdi de kırmızı no Japon yapıyor.
一人で決めちまうのもいいが、たまにはフォワードの俺。
Ama yine Japonlar biraz sanki bir tık daha şanslı gibi. Renk çünkü onlarda. O yandan bakarsak öyle. Evet. Neyse, umarım yapsın. Ben sana kapatıyorum. Bir dahaki görüşmek üzere. Görüşürüz.